Okey, Chucky'ye bakalım. Chucky'ye bakmadık. Chucky'den korkan da ne bileyim ya. Discord etkinliği yapacağız.
Manyak. Oyuncak. Çakacak. Bacak kadar turşu suratlıyı altı seridir paketleyemedikleri, korku seviyemizin Chucky'nin I Q'sundan daha düşük olduğu bu yapımda yine Hi, my name is Chucky, wanna play? Hadi oynayalım, hadi şuna bak. Senin şu sıfatına kim bin beş yüz T L versin amına koy diyecekken memleketimizde koleksiyoner bir şahıs film çekimlerinde kullanılan Chucky'ye tam yetmiş altı bin dolar vermiş. Oğlum yetmiş altı bin dolar şuna verilir mi la?
Oha.
Evde birini keser de ultra deluxe tam pansiyon sosyete oluruz diye mi bekliyorsunuz oğlum? Birinize çıkıp demediniz mi buna yetmiş altı bin dolar verene kadar bebek fabrikası açarım diye? Bu Chucky adlı yapımda diğerleri gibi denilemeyenlerle dolu.
Bebek fakültesi.
Deliremeyen değil, denilemeyen. Çünkü kimse kimseye kardeş burada götten bacaklı bir şey var. Anamızı sikti. Allah rızası için gelin demiyor. Zaten Chucky serilerinde bir Chucky akıllı. Herkes mal. Devamının geleceğini sonundan anladığımız bu yapım bu Abaza abinin bir buluşmasıyla başlıyor. Haberi mi okudun? O kadar küçük mü? Evet. Konuş gidiyor ablamız. Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, öyle eleştireli parodinin arasına bir çekiliş koymadan olmaz yani.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Neredeyiz? Efendim Kadıköy Teknoway'deyiz.
Abi ne oluyor?
Tabii ki vizyonu içeri gir. Evet. <laughs> Peki olmak kaç?
Evet, bütün çok mi?
Sen
Lan neredeyim ben?
için tek iki çıktım. Hayır biz. Parolamız bu. Öpüyorum sizi. Devam. Abi dertli dertli eve gidiyor. Aha yine biz. En son The Boy'da oynamıştım, tanıdınız mı? Ama yeter yani, her filmde diyalogsuz. Alıyor efkar birasını, bir numaralı
Lan bugün ne videosu atsam bambaşka bir yere geçiyor ya. Aa.
deli forması giyenle başlıyor hikaye. O zengin bu derken o ne lan? Kırmızı lahana salatası göz kırpıyor. Sonra oturup Chucky ile sohbet ediyor abi. Korkutunca da sinirleniyor. Sütlacın üstünü yakar gibi yakıyor Chucky'yi. Sonra tımarhanede neden beynine elektroşok verildiğini anlamadığımız bu abla çıkıyor karşımıza.
Furkan teşekkür ederim.
Şizofreni hastası olduğunu ve iyileştiğini söyleyen doktoru onu orta düzey bir tımarhaneye, yani az delilerin olduğu bir hastaneye sevk ediyor. Abi diyor ki kocam da M S hastası. Kadın da diyor ki üzüldüm. Oğlum bizim memlekette bir hastanede böyle bir diyaloğun aslı şudur. Kocam da M S hastası. Kocam mı? İbne var. Yeni geldiği okulun bahçesindeki çocuklarla tanışmaya giden abla bir Michael bir Malcolm olan çoklu kişilikliyle tanışır. Ve tanımadığınız insanlardan sakız şeker almayın meşazını anatomi dersiyle anlatır bize. Her deli yapımının olmazsa olmazı grup seansları tüm hızıyla devam ederken Nostradamus deli Siki tuttuk. Tırnak çakısı geliyor. Ne diyorsun lan? Espri yapmak istedim.
Ne diyorsun lan?
Buna gerçekten güldün mü? Hayır. Bir daha yapma ablam. Tamam geçti. Derken hi it's matkap time. Sonra bu deli ablayı ziyarete bu elma şekeri geliyor. Siz kimsiniz diyeceğim ama hepsi sizin mi desem daha doğru sanırım.
Elma şekeri.
Aman oturduğu yerden şaka yapıyor bir de.
Hayda.
Düzgün konuşun lütfen. Hep taşak geçiyorlar. Terliyor memelerim, ne yapayım?
Tamam sıfır sıfırı söyleyeceğim.
Selpak sokuşturuyorum. Hepsi deli amına koyayım.
Ay şey sıfır sıfırı söyleyeceğim ne ya?
Her
Bakacağım Haluk Levent'e.
yerden bir Chucky çıkıyor. Bak şimdi burası deli hastanesi. Burası da resepsiyona bekleniyorsunuz. Burada kesici aletlerin ne işi var amına koyayım? Ondan sonra niye geberiyoruz? Efendim niye götüme matkap kaçtı? İlk ameliyatına giren götü boklu pişik olmuş gibi kurbanlarının yanına gidiyor. Ve sabah bir bakıyorlar ki Nostradamus abla hakkı rahmetine kavuşmuş. Tabi bir ölünce deli genel kurulu hemen toplanmalı.
Nostradamus.
Ay sıçtı batırdı ortalığı, geç kaldık. Bak bu diyor ki Nika öldürdü. Nika diyor ki Chucky yaptı. Onu ecük yakalım bakalım oyuncak mı anlarız diyor. Oğlum yapımda kimin ne bok yediğinden kimsenin haberi yok. Güya bu hastanede de öyle güvenlik kamerası falan yokmuş. Az deli hastanesi ya ondan herhalde. Zaten güvenlik kamerası olsa senaryo yazamayacaklar. He bu arada az deliler de bunlar bak. Bu şizofren, bu bipolar, bipolar ki sormayın. Bu katil, bu zaten Chucky benim oğlum diyor. Bir dakika. Ahmet Çakar. Bu Chucky için benim üvey oğlum dedi. Çakarım dedi. Bu karı da şimdi oğlum dedi. Çakar çakmaz çakan çakmak mı yani? <laughs> Kız dedikodu vardı anlatmıyorsun. Kimmiş kız? Çok ünlü bir şarkıcı dedi. Kim bu ünlü şarkıcı? Az sonra. Hacı yapım o kadar saçma ki. Buradan sonrasını şöyle anlatacağım. Chucky Nostradamus'u kesti. Bu Japon'u ısırdı. Depindi depindi derdini anlatamadı. Onu da süküt füzesiyle vurdu. <laughs> En sonunda kelle koleksiyoncu abi hastanede olanları görüyor ve yola koyuluyor. Yolda bizim delilerin başı olduğunu anladığımız abla arıyor. Yatak odası sesiyle bir şeyler söylüyor. Abimiz cool tabi, sallamıyor. Bunlar da hala...
Yatak odası sesi.
Ne yaptın lan? Seni soğan cücü. Bırak be. Ölmüyor ya.
Barış teşekkür ederim.
<laughs> La gömün la gömün amına koyayım şunu ya. Aa, duydular beni. Allah'ım şu havuç kafayı hayırlısıyla toprağa, oradan lahım suyuna, oradan da artık Chucky the end olsun amen.
E, gömdüler mi? Aa, bana gömülmedi niye sela okutuyorsunuz oğlum ya?
Bu kadar abuk bir yapımda oynadık, ne olur bizi affet ya Rabbel alemin.
Sela diyorum. Gömmeden önce yapılan insanlara haber niteliği taş... Tamam ya.
Ama yok, daha bu cengaver geliyor. Bunu da Monopoly gibi atıyorlar kodese. Son kalan, bir dakika. Konu ne zaman Tarantino'ya geldi la? Ayak mı fetişi fetişi mi ayak o? Ay.
<laughs>
Parmak aralarımda mantar vardı. Yalar yutarım o mantarları, anladın mı?
Ya yapma ya. Of.
Gel çükümün başını yala kodumun malı.
Lütfen.
<laughs> Önüne gelen hastaneye Chucky getirirse olacağı bu hacı. Al üç tane oldular. Gömdükçe yenisi geliyor.
Hayda. O neymiş lan öyle?
Hasta bakıcı abiyi de işkembeci Hasan Usta yaptıktan sonra heteh diye dikilen abla basur mu pişik mi anlayamadığımız bir şekilde yürürken birden dönüp memelerim oyun hamuru gibi Tıpkı senin şimdi çevireceğim hamur suratın gibi diyor ve adamın suratını Halloween kabağına döndürüyor. Sıra geliyor sen misin bana çakan diyerek Malcolm'a darbeli matkaptayım.
Allah'ım çıldırıyorum.
Kodesteyim kodeste kodeste aklım gidiyor bir Chucky işte ayırmış ermi. Abi kalıyor kodeste tek. Ona da bir bıçak. Ya ama yeter yani ya. La ala bıçağı salla Chucky'ye ıskalasın ama şunu yapmayın artık oğlum. Bacağı uzanamamak nedir ya? Skolyoz mu var belinde amına koyayım? Neyse ki alnıyın çatısından vurup Chucky'yi bok çuvalına çeviriyor. Bitti değil mi? Normalde bitmesi lazım. Bitsin lütfen. Ne olur. Ama tabii ki bitmiyor. Bitmeyecek. Asla bitmeyecek.
Biter mi?
Çünkü Chucky bir kült. Devamı gelecek. Chucky'nin babası ünlü şarkıcının Ed Sheeran olduğu ve öz oğlu olduğunu kabul etti. Kısacası cüzdan kadar boyu var.
Çok iyiydi. Bu yapım bizim için.
Oyuncak falan dinlemen ele avuca sığmıyor. En sonunda çekeceğim.
Onu dinlemezsem olmaz.
Gömüyorlar ölmüyor. Kapatıyorlar durmuyor. Küçük müçük dinlemem. Yere yakın götü iplemen temalı. Bu yapım bizim için
Bizim için filmdir.
filmdir.
Çok iyi söylüyor ya. Adam var ya tam bir ya yetenek abidesi falan. Haluk Levent.